Evet, hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. Şimdi bir izleyene özelle başlayalım. Her yer kahve olmuşken şöyle bir. Ee, öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanıza niyet ediyorum. Bir açıklama yapayım, sonra videoya başlayalım. Bir sürekli frekans yükseltmekten bahsediyoruz videolarda. Yani yaklaşık beş altı yıldır bu vid-, bu durumu değinmişimdir birçok videoda. Nasıl yükselteceğinize, çakralarınızı nasıl e, arındırıp bir şekilde temizleyip aktif edeceğinizi konuşmuşuzdur. Yani bu konulara çok değindik. Ee, belki duymuşsunuzdur, bir kısmınız belki de duymamışsınızdır. Frekans grupları e, şeklinde frekans yükseltme grupları, Healy frekans yükseltme. Yani bunu kişiye özel de alabilirsiniz. Ee, bana yazarsanız asistanım WhatsApp'tan, ancak WhatsApp'tan cevap verir. Ee, oradan isterseniz gruplara dahil olursunuz, isterseniz kişiye özel. Çünkü ben herkese cevap veremiyorum tek başıma. Hem e, seans isteyenler hem e, özel bakım isteyenler vesaire sıra e, randevu alınması gerekiyor. E, bir kişi <laughs> bir kişi olunca olmuyor. E, ondan dolayıdır ki WhatsApp'a ben bakmıyorum. E, onu da söyleyeyim. Frekans yükseltme ile ilgili de aylık gruplara katılabilirsiniz. Aylık olarak gün içerisinde sürekli, yani beş saat, on saat, on beş saat o gruplara frekans ve P D F'ler yollanacaktır. Ee, bir kere denemenizde, denemenizi tavsiye ederim. Aylık ücreti çok daha düşük olur. Tek, tek alırsanız tabii ki kişiye özel isterseniz kişiye özel de olur. Siz bilirsiniz. Şimdi fincanın dış kısmına bir bakalım istiyorum. E, frekans demişken burada bir bağlılık var. Bakın bir bağlılık var, bir kopamama var. Hayatınızdaki insan ya da insanlardan kopamadığınız görünüyor. Bu kopamama bakalım sizi çok güçlendirmiş. <laughs> Şey gibi tutmuş çekiyorsunuz gibi enerjinizle, bakın nasıl böyle oturmuş yere nasıl bağırıyor ve ayak, bu da ayak gibi görünüyor ama aslında o kişi de çok e, yorulmuş ve dinlenmek istiyor. Aynı zamanda sizden tarafa bir destek bekliyor. Sizden çok destek bekleyen birisi hayatınızda bu e, bırakmadığınız, kopmadığınız, aslında e, bir şekilde destek olmak istediğiniz, ondan da destek beklediğiniz kişi çok da e, güçlü. Çok da yorulmuş. Aynı zamanda dediğim gibi birbirinizin desteğine, manevi desteğine, kalpten kalbe büyük bir desteğe ihtiyacınız var. Hmm. Evet. Yani bir bağlılığın göstergesidir bu. Bakalım şu tarafta var mı? Yok. Şimdi fincanın iç kısmına bakın. Wow. Görebiliyorsunuz değil mi? Bakın şöyle iç kısmında orayı bir yorumlayacağım. Evet.
Bir, bir konuda bakın, bir konuda artık içinizin e, ferahlayacağını, yani size hayatınızda birçok kolaylığın, bakın bu kısım bana böyle içinizden büyük bir derdin, büyük bir sorumluluğun artık sizden gittiğini e, söylüyor. Yani diyor ki artık büyük bir kısım kurtuldu hayatındaki engellerden, negatifliklerden, artık çok rahat edecek ve bu rahatlık onu e, bir birçok şeyde yükseltecek. Yani arınacaksın, şifalanacaksın, hayatındaki zorluklar, parasızlık, e, hastalıklar bir şekilde ortadan kalkmaya başlayacak. E, burada bir haber, birine bir haber yollayacaksın. Senden tarafa küstüğün, konuşmadığın birisine bir haber yollayacaksın. Ya da böyle işte, e, işte şu kişiye şunu söyle diye bir, yani sanki baban ya da babandan da sana bir haber geliyor. Hayattaysa hayatta olmayanlara da rahmet dileyelim. Hayatta değilse de onunla ilgili bir rüya görebilirsin. E, arandaki birçok şeyin de çözüldüğünü görürsün. Belki aklına takılan, vefat etmeden önce aklına takılan bir soru vardı ve onunla ilgili birinden haber alıyorsun ya da birine haber gönderiyorsun. E, ama böyle vefat edenlerin, babası vefat edenler varsa onlarla ilgili şöyle bir şey hissettim. Sanki bu durumdan sonra kardeşinizle bir küslük oluşmuş. Bu konuyla ilgili bir haber göndereceksiniz. Bir barışmaya doğru gidiyor. Bir yıl, burada bir yıldız var. Yıldızınızın sizin hayatınıza bir ışıltı, bir yükseliş, bir arınma, dediğim gibi fincanın geneli böyle arınma e, geliyor. Yıldızınızın yükseleceğini söyleyebilirim. Hayatınızda değişiklikler oluyor gibi görünüyor. Ve sonrasında bakın uzun bir süre bir dinlenmeye çekileceksiniz. Bu on gün kadar bir dinlenme görünüyor. Bir kendinize mola vermek, hayata, insanlara, gürültüye, patırtıya, aynı zamanda bir sakinleşme, bir rahatlama ihtiyacınız var. Ee, burada eğer mola vermezseniz bakalım, ya da zorunlu bir mola vermek de olabilir, onu da söyleyeyim. Sanki burada böyle ayağıyla ilgili sorun yaşayan birine bakmak zorunda da kalabilirsiniz. Bazı insanlar hayatta mola vermezlerse üzerinizdeki etkisini iptal ediyorum. Burada bunu üzerinize alınmayın. Ben de dahil üzerimdeki etkisini iptal ediyorum. Böyle mola vermediği müddetçe, yani ayağına bir şey olur, Allah korusun. Hani çatlak, kırık vesaire, iptal, iptal, iptal. <laughs> Estağfurullah diyelim. Ama böyle hani bir şey onu durdurur. Çok kendine hiç değer vermiyordur o kişi. Kendini hiç düşünmüyordur. Kendini başkalarına e, heder ediyordur. O yüzden de bu kişi bir şekilde e, durdurulur. Tamam mı? Bunu durdurur ve dinlenmeye çekilir. Kendinin farkına varır. O anda dinlendikçe der ki ben ne yaptım? Ay ne kadar da saçma yorulmuşum. Ay dinlenmek de ne güzelmiş. Bak bedenim dinlendi, kafam dinlendi. Oh biraz vücudum şöyle oldu, böyle oldu diye. Burada bir dinlenmeye, e, dinlenme görünüyor. Ya birine bakmak durumu da olabilir.
E, ama kolaylıkla olsun. O yüzden arada dinlenmeye çekilmekte fayda var, biliyor musunuz? Yani bir şeyleri beklemeden dinlenmeye çekilmek var. Bir haber almadan, bir şey olmadan. O yüzden fincanın geneli, bu videonun geneli senin kendinle ilgili dinlenmeye çekilmen gerektiğini söylüyor. Bir an önce böyle ben de şey, sanki siz bir yere gidiyorsunuz da ben hemen fincanı bitireyim, kapatayım gibi bir hissiyata kapıldım gerçekten. E, sanki böyle hızlı hızlı konuşayım da bitsin istiyorsunuz gibi bir his var. <laughs> Öyle bir hisse kapıldım. Çok acelecisiniz. Bakın fincandaki aceleciliğiniz bana yansıdığı için söylüyorum. E, zaten sizden geçen hisler beni konuşturuyor. Diyorum ki neyse halleri çıksın falleri, <laughs> falları. <laughs> Neyse halim çıksın falim. Yani işte şöyle e, haliniz ortaya döküldü. E, sizin unuttuğunuz ama bir e, geçmişten bugüne yansıyacak olan, bakın bir günlük, bir defter, bir hatıra defteri ya da geçmişinizi ortaya dökecek bir durum görünüyor. Yani bu negatif yönde değil, güzel hatıralar yönünde. Ailenin, teyzelerin, kuzenlerin vesaire haber alacağınız, küçükken yani işte amca, hala, dayı vesaire kimle oturup kalkıyor idiyseniz, varsa öyle bir geçmişiniz, bunlarla böyle gün, yani böyle sanki fotoğraflarınıza bakacakmışsınız gibi, anılarınızı hatırlayacakmışsınız gibi bir durum var. Ya belki de bunu sadece siz hatıralarınızda yaşatacaksınız ama bir şekilde yüzleşeceksiniz. Belki bir düğün, bir organizasyon, bir buluşma, aile içerisinde e, bir yerde buluşulacak. Bu kimi için olumlu, kimi için olumsuz da olabilir ama böyle hatıralarınızı size bazen insan geçmişiyle karşılaşınca hatıralarıyla bu o kişinin bir yandan iyileşmesine de yol açar. Duygularının, affedemediklerinin, sarılırsın, hasret giderirsin vesaire. O yönden olumlu da bakabilirsiniz. E, affedemediklerinizle de en azından bazı konuları konuşursunuz ama burada sesinizi yükseltmemeniz gerektiği görünüyor. Birilerine hesap sormayın. Daha olumlu konuşun. Şöyle yani ben burada size şunu yapmayın, bunu yapmayın manasında değil. Tabağın enerjisi o yönde olduğu için söylüyorum. Yapmamanız gerektiği görünüyor. Yani daha çok onlar sizin büyüğünüz, büyükleriniz olduğu için de olabilir burada görünen. Kalp kırmadan devam edin. Çünkü olay çözülecek. Yani bir şekilde olumlu ya da olumsuz bir şekilde neticeye varılacak. Sizin içinizde ukde kalan, belki anne babanızın alamadığı bir para konuşulacak. Belki anneniz adına babanız adına hesap soracaksınız akrabalarınıza ama hani şimdi şöyle bir şey de var. Annen almak istememiş mirası ya da alamamış. Baban almak istememiş ya da alamamış. Şimdi sana e, niye söylememen gerektiğini söyleyeyim burada. Çünkü sen annenin kaderine, babanın kaderine karışmış oluyorsun. Onlar bunu isteselerdi yapabilirlerdi. Ya da şöyle bir şey, miras alma konusunda şöyle bir tavsiyede bulunayım burada. E, yani kediyi, köpeği, kuşları besleyerek, Aile üzerinde ortak işte kuzenlerle buluşup ortak bir para koyup işte semalı bir bebeğe gönderebilirsiniz. O niyetle bir yardıma ihtiyacı olan bir, birine, işte ne bileyim herhangi bir hastaya ihtiyaç duyan bir genç kıza oku, okutabilirsiniz, bir öğrenciye verebilirsiniz. İhtiyaç sahibi bir insan, yaşlı vesaire. Mutlaka bu niyetle mirasımızın üzerindeki negatif etkilerin kalkması, işte karmaların kalkması diye de ödeme yapın. Hmm, ortak yani mesela hepinizi ilgilendiren bir durumsa bu miras, ortak herkesin de vermesi gerekir. Şimdi düşünsene, sadece sen miras için sürekli sadaka veriyorsan sadece senin üzerindeki etki kalkar. Sana geçen atasal karmalar şifalanır. Yani diğerlerinden de kalkmadığı için o satış sürekli askıda kalabilir. Miras davalarınız varsa böyle sülalece. E şimdi annen alamamış. Niye? Çünkü bunları bilmiyordur. Baban da bilmiyordur. Ama sen artık öğrendin bu, bu durumu. Ve bunu da söyleyebilirsin. Ha mesela şey dersin, ver, verin paraları ben toplayayım ödeyeyim diye herkes birbirine güvenmeyebilir bu, bu dönemde. Ne yaparsınız? Bir hesap numarasını atarsınız. İşte bir, bir be, semalı bir bebeğin hesap numarasını atarsınız. Herkes gider kendisi atar o parayı, tamam, o niyetle. İsteyen yüz atar, üç yüz, beş yüz, bin lira, ne kadar isterse, on bin lira. Kişi kendi ekonomik durumuna göre yardımda bulunur. O yüzden mutlaka bunu dile getirin. Güzel bir şekilde dile getirin yakınlarınıza. Evet. Miras hayrınızaysa almak nasip olsun. Şifa olsun. Hoşça kalın.